Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine diyeceksiniz ki yeter kadın, yeter, yeter artık. Şu alışveriş merkezine gitme. Patates. Patates bitti anneciğim. Ya ver. Ben o çocuk gibiyim ya. Gerçekten o da patatesi bırakmaya çalışıyor. Ben de alışveriş merkezine gidip mağaza gezmeyi bırakmaya çalışıyorum ama arkadaşlar çok seviyorum. Ama bugün gitmemin bir sebebi var. Çünkü indirim varmış. Annem hemen dedi ki çok büyük bir indirim var. 2+1 bedava falan bir şeyler. Ben de dedim ki anne tabii ki gidiyorum canım. Canım benim, yeter ki söylemen yeterli. Şimdi oraya gideceğiz. Kıyafetimi göstereyim. Bugün çok havli değil miyim arkadaşlar? Şu çantanın içerisine Kindle koyabilmek için çıkardığım eşyaları göstereceğim şimdi size. En sevdiğim ayıcığım. Anahtarlarım. Anahtarlarım. Dudak ürünlerimin hepsi. Kulaklık kılıfım. Bazen gerçekten yolda sıkılmak beni o kadar korkutur ki Kindle almak için dünyadaki her şeyi çıkarım. Hatta cüzdanımı bile unutmuşum ama yani zor kapandık. Zor kapandı. Bakalım. Ama en azından outfitime uyumlu ve ben şimdi gidiyorum. Bye bye. Güzel bir indirim vardı. Güzel bir indirim vardı. Hep kullandığım şeyi tekrar gidip alırken benim yeniliklere açık olmayış. Yemeğimi veren kişiler o kadar gergindi ki anlatamam, anlatamam yani. Neyse. Yuhu. <laughs> Yere oturup aynı menüyü her hafta yemek zorunda mısın be kızım? Şu an Hazal'ın yerlere düşeceği, dizlerin üstüne düşeceği bir şey göstereceğim. <laughs> Buradaki her şey bana uygun şu an. Her şey. <gasps> İnanamıyorum. Çok güzel şeyler gelmiş. Şuna bakın. Çok zor duruyorum. Çok zor duruyorum şu an bunları almamak için çok. Enemies to Lovers mı bu? Eve geldim ve kendime dünyanın en sonbahar yemeğini yaptım arkadaşlar. Gerçekten öyle. Bakın panak çorbası ve salçalı makarna. Ben Friends'e başladım yine yeni ve yeniden. Ben her sene aynı ayda Friends'e başlıyorum yeniden. Ve kendime çakma Friends bardağı aldım. İnternette bütün şeyleri tükenmişti. Benim istediğim o Central Perk olanı tükenmişti. Ben de dedim ki aa 101 ayağıma kadar Friends bardağı getirmiş, almak gerekir diye düşündüm ve aldım. Böyle arkadaşlar, şimdi Friends izleyip, Friends yiyip diyecektim. Friends izleyip yemek yiyeceğim. Bye bye.
So funny. <laughs> It's really funny. I wouldn't want to be there when the laughter stops.
Whoa, whoa, back up there, Sparky. What did you mean by that?
It just seems as though that maybe you have intimacy issues, that you use your humor as a way of keeping people at a distance.
Biraz tanıdık geldi.